Dün saat on yedi sıfır sıfır itibarıyla Büyükşehir'den belediye çalışanlarımız beni aradılar. Muhtarım acil alarm ver, anons yap, çok kötü sel geliyor. Gördüğünüz bu alan başlangıç alanı saat on yedi on beşe doğru on beş dakika anonsu çektim. İnsanların tedbir almasını istedik. Allah'a şükür insanlara can kaybımız olmadı. Hayvanlarımız telef oldu. altı tane büyükbaş, otuz tane falan küçükbaş hayvanlarımız telef oldu. Ama tesellimiz, can kaybımız yok. Ben oğlum aradığımda baba kıpırdayacak durumum yok dedi. Ben ne yapacağım şaşırdım. Doğru eve gittiğimde gelinim bir tarafta sallanıyordu. Altından su geçiyordu, babacığım kurtar diye. Ona ya nasıl destek buldum, sırtımı aldım, onu aldım aşağıya. Onu kurtardıktan sonra baba benim oğlan da karşıdaydı, alamadık. Neyse bu yolda gelen yolun önünü kesmek kepçelerle kestirdik. Suyun hızını altı azaltmak şartıyla. O arada zaten üç tane ineğe gitmiş. Oğlanı da aldık, oradan kurtardık. Şu anda bizim ta-, tahminimize göre, gezdiğimiz yerlere göre on tane iş yeri, yirmi yedi tane ev sular altında kullanılamaz halde eşyalarıyla birlikte. Oğlum neredesin?
Zaten çaldan geliyorduk kardeşim. Oradaki seli gördük. Biz dağ yolundan nasıl geldiğimizi biz bilmiyoruz zaten. Ne olduğunu da bir anda anlamadık zaten. Buraya geldiğimde bir baktım. İnekleri sağmak için tam yem süt makinesini koyarken bir baktık, video çekim dedim. Dereye bak. Ben hayatımda bu böyle görmedim. kırk otuz dokuz yaşındayım. Bu şekilde dere görmedim yani. Ama bir baktım arkamı döndüm, su geliyor. Allah'ım dedim yardım et hanıma dedim, sen çık çabuk oradan. Yetiş. O karma makinesine gidecekti. Karma makinesini kurtaramaz seni dedim. Daha da uzaklaş. Ben zaten o anda nereye geldiğimi bilmedim. Çatı bir anda uçtu. Uçunca zaten kamerayı yere eğdirmek zorunda kaldım. Ondan sonra kestim zaten. Yayın mayın edemedim. Direkt demire tuttum.
Ya, ineklerinizi o anda öyle görmek nasıl hissettirdi size?
Biz yine ya öyle bir duygu an yaşanmaz yani. Görmeniz lazımdı o anı. Ben kendim birebir yaşadığım için gözyaşlarımı bile tutamadım yani. Gözümün önünde gidiyor ya, elin kolun bağlı, bir şey yapamıyorsun. Gitme diyorsun, gidemiyorsun yani, elin bağlı yani. Oraya gittiğimizde biz gözyaşlarım böyle sel olmuştu benim. Ben konuşamadım dahil yani. Üç tanesi düştü suya. İkisini bulduk. Birisini daha haber alamadık.
Nasip ya, evlatlarımıza canına zarar gelmedi. Ben o anı gördüğümde zaten ineğe tutmak için kendim indim suya. Yarı belime kadar ıslandım zaten. Ama bakıyorum inek benden de ağır. Yapabilecek bir şey yok. Kendi canıma müdahale ettim. Kendim tutunduğumla kaldım. Gözyaşları için zaten ineklerin gittiğini gördüm yani. Bunun anlatılmaz bir duygu, yaşanmaz yani. Korktuğu için hani
Abi strese girdi. Hayvanlar da strese girdi.
Strese girdi yani
Abi sabahleyin buzağladı bu, tamam mı? Akşam sabahleyin buzağladı mı?
Allah Allah.
Allah'ım sen malları ortaya ya Rabbim. Allah'ım sen affet. Allah'ım sen affet ya Rabbim. Allah'ım sen affet ya Rabbim. Her yerden geliyor. Allah'ım sen affet ya Rabbim. Allah'ım sen affet ya Rabbim. Bu yaşına kadar görmedim abi. Bu kadar görmedim abi. Burada üç beş bok var, bunu laf ettik ama.